KRT Haber'den Hakan Küçükakman'a verilen kurslar hakkında bir açıklama yapan Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Mustafa Cansever, açacakları kursları 3 ana dönemde planladıklarını, vatandaşların kurslar hakkında kurumun internet sitesinden veya bizzat kendilerine ulaşarak detaylı bilgi alabileceklerini söyledi.
Yaz dönem kurslarımızı da işte Mayıs ayında duyuruya çıktık. Kayıtlarını aldık, hala da almaya devam ediyoruz. Bu kurslarımızı da Haziran ayında başlatıyoruz. Kurslarımızı yaz birinci ve ikinci dönem kurslarımızı tamamladık. Büyük bir çoğunluğu sona erdi. İşte birkaç kursumuz kaldı. Yaz dönemi kurslarımızda da Mayıs ayında duyuruya çıktık. Kayıtları almaya devam ediyoruz. Yaz dönem kurslarımızda KPSS kursumuz çok yoğun ilgi gördü. 12'sinde başlattık. 250 kursiyerimiz var. Aynı zamanda avcı eğitimi, hasta kabul işlemleri, orta seviye İngilizce, temel seviye İngilizce kurslarımız doldu. Onları da ayın 18'inde başlatacağız. Kurslarımıza kayıt olmak isteyenler Cuma gününe kadar kayıt yaptırsalar iyi olur. Çünkü kurslar açıldıktan sonra sisteme kurs kaydı yapamıyoruz. Yine bir bölüm kurslarımızı duyuruya çıktık. Ev yemekleri hazırlama, ev kurum temizliği, kalorifer, yani sporla ilgili. Özellikle bu senede Cengiz Topel binamızda çoğunlukta olmak kaydıyla istenilen her yerde Balıkesir'imizin ister ara eleman, ister kişisel gelişimle ilgili kurslarını açıyoruz. Kurum kuruluşlar bize toplu olarak müracaat da edebilirler. Onlara bu kursları da açabiliriz. Bireysel olarak bize müracaat edip kurslarımız hakkında bilgi alabilirler. <clears throat> İnternet sitemizden bilgi alabilirler.